Arkadaşlar, bugün sizlerle yine Akinator, Akin at Air, Akin at Air oynuyoruz. Şimdi ne soralım lan acaba? Şu del, şu en sondakini almak istiyorum. Arkadaşlar, bu sefer bence böyle çok zorlayalım onu. Çok bilinmedik birini söyleyeceğim. Lionel Messi'nin bir tane çocuğu. Lionel Messi'nin bir tane çocuğunu bilmeye çalışıyorum. Ben rastgele bir çocuğunu bildirtmeye çalışacağım. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin çocuk mu? Hayır. Karakterin saçı var mı? Evet. Karakterin Japon animasyonu mu? Hayır. Evet. Karakterin Galatasaray'da oynadı mı? Hayır. Karakterin futbolcu mu? Bir tane çocuğu sanırım Messi'nin çığını devam ettirecekti zaten. Evet diyelim. Karakterin Portekizli mi? Hayır. Karakterin Arjantinli mi? Evet. Karakterin öldü mü? Hayır. Karakterin top ödülü aldı mı? Hayır. Messi'nin çocukları almadı. Karakterin kaleci mi? Hayır. Karakterin Galatasaray forması giydi mi? Hayır. Karakterin... Aslında Messi, Messi'nin çocuklarının babası, yani normal Messi, yani Barcelona'da oynadı. Simülatör oyunundan mı? Hayır. Karakterin mesleği bıraktı mı? Zaten mesleği yok ya, hayır. Karakter hayır. Ee, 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 bilmiyorum. Ee, hayır. Ee, evet. Ee, hayır.
Vallahi billahi bildi. Messi'nin bebeği. Lionel Messi'nin çocuğunu bildi, evet yani. Lionel Messi'nin çocuğunu bildi. Tamam, okey. Ha, ben bu oyunu çok seviyorum. Reklam oyunu.
Oo, ne yapıyorsun abi?
Reklam. Nasıl geçeceğimi bilemem. Ş- ve şu an
Ver bakayım, bilmiyorsun hiçbir şey sen. Sakin ol.
abi abi şu an videodayım.
Ne? Bana. <laughs>
<laughs> Şerefsiz. Kişiselleştir.
Aşkım neler yapıyorsun? Video mu çekiyorsun anneciğim?
Evet anne.
Ma- Videonun içine girdim mi yine ben? Tabii bensiz olmaz.
Evet anneciğim.
Annesiz olmaz.
Evet arkadaşlar.
Bir annem geldi. Oğlum ne yapıyorsun? Evi yıktınız. Ay evde çocuk mu var, ayı mı var bilmiyorum.
Anne ne oldu?
Abin ortalığı yıkıyor.
Neden yıkıyor?
Top oynuyor. Top oynuyor abinin çılgınlıkları.
Neden orada bağırdın?
Sana ne? Arkadaşlar Ahmet Erdem beş yaşında.
Lan siktir git. Bir tekrar giriyorum. Altı standart yaptım ya. Bakın arkadaşlar. Artık tam bir Amerika usulü. Zaten oyun Amerikan yapımı. Şimdi kimi sorarım?
Abu Bakar. Abu Bakar'ı soralım. Karakterin Galatasaraylı mı? Hayır. Karakterin Türkiye'de yaşadı mı? Evet. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin Beşiktaş'ta oynadı mı? Evet, hala Beşiktaş'ta oynasın satayım. Karakterin Portekizli mi? Hayır. Karakterin siyahi mi? Evet. Karakterin Brezilyalı mı? Hayır. Karakterin on numarayla mı oynamakta bilmiyorum. Karakterin sağ oyuncusu mu? O ne demek ya? Karakterin annesi hayatta mı bilmiyorum. Karakterin Avrupa'dan mı? Avrupa'dan mı? Hayır. Karakterin hayır. Bilmiyorum. Mistik ne demek bilmiyorum. Arkadaşlar, Weekend Abubakar bildi. Bildi. Weekend Abubakar işte. Bildi lan adam. Vallahi bildi Weekend Abubakar'ı. Ben de zaten Beşiktaşlıyım, o yüzden sordum. Çoğu futbolcuyu sordum. Bunu da sormamak olmaz yani. Beşiktaş'ın en iyi oyuncusu. Bir tane daha standart kazandık, iyi. Ay ben sıçayım reklamına senin de. Ben senin bu reklamını ağzına sıçsam mı, götüsüne soksam mı? Şimdi kime soralım? Arkadaşlar, ben Necip'i soracağım abi ya. Necip. Necip yani Necip. Necip'i soruyorum ben. Necip. Necip. Karakterin Galatasaray'da oynadı mı bilmiyorum. Karakterin Türk mü? Evet. Necip Türk. Ee, evet. Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Bilmiyorum.
Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Arkadaşlar. Bilemiyor bu. Mallaşmış bence. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Bilmiyorum. Hayır. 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 Bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. Bilmiyorum. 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 Hayır. Evet. Bilmiyorum. Arkadaşlar bilemedi. Necip'i bilemedi. Dorukan çok göz dedi. Hayır, bilemedim. Şimdi kimi sorsak? Hmm.
İki tane.
Ya abi araya girme.
Kimi soruyorsun?
Hangi futbolcuyu sorayım sence?
Oğlum daha başlamadın mı sormaya?
Yani bir soru sor birkaç.
Oğlum şu anda soru yirmi dokuzdasın hıyar. Düzgün konuşur musun? Duyuyorum seni. <laughs> Oğlum soru yirmi dokuzda mı başladın sormaya? Çık bu elden farklı gir ya. Yapacağın işe tüküreyim.
Ben hiç o sorulara bakmıyorum.
Oğlum sıfırdan başlamamışsın ki sen. Hiç tahminde bulundu mu adam?
Bulundu.
Allah
Ama bazılarını başaramadı, bazılarını başardı.
Şimdi başla.
Tamam.
Kim? Tuttuğun futbolcu?
Kim olsun?
Oğlum aman kendin bul ya.
Buldum. Buldum futbolcuyu.
Söylesene oğlum.
Arkadaşlar, şimdi de ülkemizin gururu Arda Güler. Gitti Arda Güler. İspanya'ya kadar Real Madrid'e. Vay be. Çocuk on sekiz yaşında Real Madrid. Bakalım oynayabilecek mi? Karakterin Galatasaray'da oynadı mı? Hayır. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin... Evet. Hmm, hayır. Hmm, evet. Hmm, bu ne? Hmm, evet. Hayır. Evet. Arkadaşlar zaten on sekiz yaşında mı dediğinde zaten anlar. Dünyada zaten on sekiz yaşında sadece Arda Güler diye futbolcu vardır zaten. on sekiz yaşında dünyada sadece Arda Güler diye futbolcu var. Bakın. Real Madrid'de koç. Koç Real Madrid'de anasını satayım lan. Bildin onu. Arda Güler. Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler. Arkadaşlar, şimdi kimi soralım lan? Futbolcu kalmadı anasını satayım. Neyse. Arkadaşlar, artık düşmanları sormaya geldik. Artık düşmanımızı sormaya geldik. Evet, düşmanımız. Ben Beşiktaşlıyım. Düşmanım Icardi ve Icardi ve yirmi dört yaşında. Ha, Kerem Aktürkoğlu'nu sorma zamanı geldi. Çocuk yirmi dört yaşında. Yani. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin... Hayır. Evet. Hayır. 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 Bilmiyorum. Kerem Aktürkoğlu uzun. Eskiden takıyordu. Belki eski resmini gösterir. Arkadaşlar bildi şerefsizi. Muhammed ne alakalı? Kerem Aktürkoğlu değil mi direkt? Allah Allah. Muhammed ne alaka?
Sepeti yanında,
Ay ben senin yemeğine. dokuz standart bir server. Şimdi gerçek düşman geldi. Icardi. Karakterin yabancı mı? Evet. Ee, evet. Ee, evet. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. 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 Arkadaşlar bu resim bu arada yalan. Ha, ve Icardi hiç Minecraft gözlüğü takmadı. Arkadaki görüntü de yalan ve Icardi'nin taktığı gözlük de yalan. Ama Icardi o üç hareketini yaptı. Onu biliyorum. Evet.
Kahvaltılar benden.
on standart bak. on. Çok değil mi o? Ben neden gold standartı alamıyorum ki ya? Şimdi kim olsun? City. Bu sefer de normal bir takımı soracağım. İngiltere takımı. City yani. Arkadaşlar. Ne ara yirmi dakika oldu lan? Arkadaşlar durun. Bunları izlememelisiniz. yirmi dakika oldu. Arkadaşlar Manchester City bilemedi. Sonra Erling Haaland'ı sordum. Erling'i de bilemedi. Bu sefer bilemedi arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.